Gel lan buraya. Oh. Yum. İyi. Oh. Çık çık çık. Lan senin. Lan. Ah. Bela ben yanımda silah getirmiştim. Oh. Yat lan aşağı. İstemiyorum. Aynen kardeşim. Aa. Konlar hadi dalın. Dalın konlar. Hadi. Hadi konlar dalın. Oo. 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 Ay ölmeyeceğim. Ay, yok oldu gerizekalı. Böyle aletim ne kadar vallahi güzel oldu içine kanka. Sana seni yemin ederim. Öl. Oo. Lan arkadaşımıza ne yaptın? E işte kafasına mızrak soktu. Kanka oğlum bana da sokuldu amına. Çi. Arkadaşınıza el Fatiha dileyin bakalım çocuklar. Arkadaşınız öldü. Hayır arkadaşım öldü, mızrağı öyle bir soktu ki bam diye böyle. Gelin gelin size de sokacağım. Hayır. Hayır. Uf. Pislik robot seni. Hiç. Oh. Oh. Öldüm mü lan? Oh. Öl lan artık. Öl. Ölmeyeceğim. Oh. Ama geberdi gerizekalı. Lan ne oluyor? Ben yapıp bakalım burada küçük birileri var mıymış yok muymuş? Şimdi göreceğiz işte. Bence vardır yani. Hi hi hi. Apple Titan o. Uf.
Oğlum bunlar bana vırız deli tız gider kanki. Aynen kardeşim. Şimdi ben sana gösteririm. Oh. Oh. Lan beni dayıyor. Lan beni dayıyor. Oh, daya daya daya. Lan ne yapıyorsun? Çık. Çık. Aa, Melon Titan kaçtı. Ne yapacağım ben? Kaçak Melon Titan. Kaçtı piç. Ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Sıkın melonlar. Lan ay melonlar diyorum. Onlar. Hayır. Hadi artık. Geber lan. Ah. Geri döneceğim. Kendini bir bok sanıyorum. Şuna baksana. Gerizekalı. Mal. Birazcık mal olduğu için öyle. O şurada yanan aletler var. Melon Titan değil, Pul Titan. Çok hasar almış ondandır bence. Neyse boş verin. Biz. Acaba ne olacağını bir soralım. Gel lan buraya. Bu. Lan sen de kimsin? Gelin lan hepiniz birden gelin oğlum. Siz halle... Lan kaç Apple'ı var amına koduklarım. Gelin lan hepiniz gelin oğlum. Hepiniz gelin lan. Oh. Seldin. Oh. Oh. Du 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 du. Oh. Oh. Bu kadar basit böyle.